Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Üçüncü dal. Kıyamet alametlerinden, işaretlerinden, belirtilerinden ve ahir zaman vukuatından, dünyanın son zamanının, kıyamete yakın vaktinin olaylarından ve bazı amalin, bazı amellerin, ibadetlerin, davranışların fazilet, üstünlük ve sevaplarından bahseden ehadis-i şerife, Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri güzelce anlaşılmadığından, akıllarına güvenen bir kısım ehli ilim, ilim sahibi kimseler, onların bir kısmına zayıf veya mevzu, uydurma demişler. İmanı zayıf ve enaniyeti kavi, benliği güçlü, sağlam bir kısım da inkara kadar gitmişler. Şimdi tafsile, ayrıntıya girişmeyeceğiz. Yalnız on iki aslı, on iki temel ilkeyi, temel prensibi beyan ederiz. Birinci asıl, birinci temel prensip. yirminci sözün ahirindeki, sonundaki sual, soru ve cevapta izah ettiğimiz, açıkladığımız meseledir, konudur. İcmali özeti şudur ki, din bir imtihandır, bir sınavdır, bir tecrübedir, denemedir. Ervah-ı aliyeyi, yüksek ruhları ervah-ı safileden, alçak ruhlardan tefrik eder, ayırır. Öyleyse ileride herkese gözle görülecek vukuatı, meydana gelecek olayları öyle bir tarzda, öyle bir şekilde, biçimde bahsedecek ki, ne bütün bütün meçhul, bilinmez kalsın, ne de bedihi olup, apaçık olup, herkes ister istemez tasdike, onaylamaya, doğrulamaya, kabul etmeye mecbur kalsın. Akla kapı açacak, ihtiyarı, iradeyi, tercihi, seçimi elinden almayacak. Zira çünkü eğer tamamen bedahet derecesinde apaçık bir alameti kıyamet, kıyamet alameti, işareti, belirtisi görülse, herkes tasdike, doğrulamaya, onaylamaya mustar olsa, mecbur kalsa, o vakit kömür gibi bir istidat, kömür gibi bir kabiliyet, yetenek, elmas gibi bir istidatla, yetenekle beraber kalır, eşit olur. Sırrı teklif, yükümlülük sırrı ve neticeyi imtihan, imtihanın, sınavın sonucu zayi olur, ortadan kalkar, kaybolur.
İşte bunun için Mehdi ve Süfyan meseleleri konuları gibi çok meselelerde çok ihtilaf, çok ayrılık olmuş. Hem rivayat dahi, rivayetler, aktarımlar, anlatımlar da çok muhteliftir, çeşitlidir, birbirine zıt, ters, karşıt hükümler olmuş. İkinci asıl, ikinci temel prensip. Mesail-i İslamiye'nin, İslam'ın meselelerinin, konularının tabakatı, tabakaları, katları, dereceleri vardır. Biri bürhan-ı kat'i, kesin bir delil istese, diğeri bir zann-ı galibi ile, güçlü olan bir zanla, kanaatle iktifa eder, yetinir. Başkası yalnız bir kabulü teslimi, güvenerek delilsiz kabul etmek ve reddetmemek ister. Öyleyse esasat-ı imaniyeden olmayan, imanın temel prensiplerinden, ilkelerinden olmayan mesail-i fer'iye, ayrıntılarla, detaylarla ilgili konular veya vukuat-ı zamaniyenin, zamanın olaylarının her birinde bir izan-ı yakin ile, kesin delile dayanan sağlam bir imanla, inançla bir bürhan-ı kat'i, kesin bir delil istenilmez. Belki yalnız reddetmemek ve teslimiyetle karşı çıkmayarak ilişmemektir. Üçüncü asıl, üçüncü temel prensip, zamanı sahabede, sahabe zamanında Beni İsrail ve Nasara ulemalarından, İsrailoğullarının, Yahudilerin ve Hristiyanların alimlerinden çoğu İslamiyet'e girdiler. Eski malumatları dahi, eski bilgileri de onlarla beraber Müslüman oldu. Bazı hilaf-ı vaki, gerçeğe ters malumat-ı sabıkaları, geçmişteki bilgileri İslamiyet'in malı olarak tevehhüm edildi, zannedildi. Dördüncü asıl, dördüncü prensip. Ehadis-i şerife ravilerinin, Peygamberimizin hadisi şeriflerinin rivayet edenlerinin, aktarıcılarının bazı kavilleri, sözleri, görüşleri veyahut istinbat ettikleri, çıkardıkları manaları metni hadisten, hadisin metninden telakki ediliyordu, kabul ediliyordu. Halbuki insan hatadan hali olmadığı, uzak olmadığı için hilaf-ı vaki, gerçeğe ters bazı istinbatları, çıkarımları veya kavilleri, sözleri, görüşleri hadis zannedilerek hadisin zaafına, zayıflığına hükmedilmiş.
Beşinci asıl, beşinci temel prensip. İnne fî ümmeti muhaddesûn. Ümmetim içerisinde ilhama mazhar kimseler vardır. Buhari, Müslim. Yani mülhemun, ilhama mazhar olanlar sırrınca bazı ehli keşif ve ehli velayet olan, keşif sahibi ve velilik sahibi olan muhaddisini muhaddesün, hadis aktaran, kendisine ilham edilen zatlar, ilhamlarıyla gelen bazı maani, onların ilhamlarıyla gelen bazı manalar, anlamlar hadis telakki edilmiş, hadis kabul edilmiş. Halbuki ilhamı evliya, velilerin ilhamı, kalplerine gelen manalar bazı arızalarla hata olabilir. İşte bu nev'iden, bu türden bir kısım hilaf-ı hakikat, gerçeğe ters çıkabilir. Altıncı asıl, beynen nas iştihar bulmuş, İnsanlar arasında yayılmış, şöhret olmuş bazı hikayeler bulunuyor ki, durubu emsal hükmüne geçer. Atasözü yerine geçer. Hakiki manasına bakılmaz. Gerçek anlamına bakılmaz. Ne maksat için sevk edilir, hangi gayeyle, amaçla söylenir ona bakılır. İşte bu neviden, bu türden beynen nas tearüf etmiş, İnsanlar arasında bilinen bazı kıssa ve hikayatı, hikayeleri Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bir maksadı irşadi için irşad etme, yol gösterme amacıyla temsil, örnekle anlatım ve kinaye, gerçeği dolaylı yolla anlatma nev'inden, türünden zikredivermiş, anlatıvermiş. Şu nevi meselelerin, şu çeşit konuların manayı hakikisinde, gerçek anlamında, manasında kusur, eksiklik, hata varsa, örf ve adat-ı nasa aittir. Toplumun geleneklerine, genel anlayışına ve insanların adetlerine aittir. Ve tearüf ve tesamu-u umumiye racidir. Herke, herkesin bildiği ve duyduğu genel şeylerle ilgilidir. Herkes tarafından bilinen şeylerle ilgilidir. Hata onlardadır. Yedinci asıl, yedinci temel prensip.
Pek çok teşbih, benzetme ve temsiller, örnekle anlatımlar bulunuyor ki, mürûr zamanla, üzerinden zamanın geçmesiyle veya ilmin, bilginin elinden cehlin, cahilliğin, bilgisizliğin eline geçmesiyle hakikat-ı maddiye, maddi, fiziksel gerçek telakki ediliyor, kabul ediliyor. Hataya düşer. Mesela örnek olarak sevr, öküz, boğa ve hut, balık isminde ve alemi misalde, sanal alemde, sevr ve hut timsalinde, görüntüsünde, öküz ve balık görüntüsünde, berri ve bahri hayvanat nazırlarından, karaya ve denize ait hayvanların bakıcılarından, gözeticilerinden iki melaiketullah, Allah'ın iki meleği, adeta bir koca öküz ve cismani, cismi bulunan, bedeni olan bir balık zannedilerek hadise ilişilmiş. Hem mesela bir vakit huzur-u nebevide, peygamberin huzurunda derin bir ses işitildi. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam ferman etti, buyurdu ki, bu gürültü yetmiş senedir yuvarlanıp ta ancak bu dakika cehennemin dibine düşen bir taşın gürültüsüdür. İşte bu hadisi işiten, hakikate vasıl olmayan, gerçeğe ulaşmayan, ulaşamayan inkara, inançsızlığa sapar, reddeder. Halbuki yirmi dakika o hadisten sonra katiyen kesinlikle sabittir ki biri geldi, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama dedi ki, meşhur münafık yirmi dakika evvel öldü. yetmiş yaşına giren o münafık cehennemin bir taşı olarak bütün müddeti ömrü, bütün ömrü hayatı tedennide, alçalmada, esfel-i safiliğine, aşağıların en aşağısına, küfre, inkara, sukuttan düşmekten ibaret olduğunu gayet beligane bir surette, son derece yerinde ve uygun bir biçimde Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam beyan etmiştir, açıklamıştır. Cenab-ı Hak, Yüce Allah o vefat, ölüm dakikasında o sesi işittirip ona alamet, işaret etmiştir.